Evet. Evet arkadaşlar. Biz bunun şu andaki kapasitemiz 28 kişi.
28 kişilik kapasitemiz var.
Bunu biraz daraltabiliyoruz. Farklı şekilde.
Şimdi bakanın VIP olduğu için bunu daralttılar. 2 kat, 3 kattan 2 kata düşürdüler.
Hı.
Bakanın VIP bölümü ön bölümde, kadınlar bölümü var.
Hı.
Burası da normal personel için enerjiler. Üstte şeyleri, depolama kabakları.
Depolama alanları. Evet. Deprem bölgesinde burada 4, 8, 4 böyle 8.
Sayın Valim, burası VIP bölmesi, evet.
Evet.
Sayın Bakanımızın istirahat edeceği ve
Veya yöneticilerin
istirahat edeceği bir alan olarak oluşturuldu.
evet.
Tabii bir şey daha istiyorlar şu anda VIP.
İçişleri Bakanlığımız Afat Acil Durum Yönetimi Başkanlığı için Tokat İl Özel İdaremizde hazırlanan tırın uğurlama merasimindeyiz. Aslında bu bir ilk, devamı gelecek inşallah. Hakikaten arkadaşlarımız burada özel idarede başarılı bir iş gerçekleştirdiler. Ben de deprem bölgesinde görev yapmış, geçici görev yapmış bir mülki idare amiri olarak bu göreve atanmadan önce bu şeyin ne kadar gerekli olduğunu, bu işin ne kadar gerekli olduğunu, deprem bölgesinde hızlı hareket edebilmenin kabiliyetini, iş kabiliyetini nasıl artırdığını çok yakından biliyorum. Onun için arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir iş ortaya çıkardılar. İnşallah Allah deprem felaket göstermesin ama biz de deprem ülkesiyiz maalesef. Bunlara da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Onun için de bu hazırlıkların başında deprem yönetimi geliyor. Deprem yönetimi için de böyle tam kapasiteli, ani hareket edebilen, personeli dinlendirebileceğimiz, çünkü vardiya usulü çalışıldığı için böyle bir tır, böyle bir barınma ve çok yönlü iş üretebileceğimiz bir mekan gerekiyor. Mobil mekan tabii ki bunlar. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun. Teknik özellikleri de yüksek. Beraber gezdik, gördük. Yaklaşık 17 metreye yakın boy uzunluğu, 3 metreye yakın 50 metrekare civarında Bir kapalı alan mobil olarak depremde sunuluyor. Hem hizmet edenler açısından hem de konuyu yönlendirecek yöneticiler açısından odalar tasarlanmış. Her türlü işte klima, ısıtma sistemleri, harici enerji bağlanabilmesi. Ayrıca bu arkadaşlarım da güneş enerjisi sistemi de şey yaptılar, ayarladılar. O yüzden hem çevre dostu diyelim, hem mobil, hem hızlı hareket edebilen çok yönlü bir böyle bir aracı kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Böyle özel sektör gibi düşünmüyoruz. Biz biraz daha bakanlığımızın kendi içerisinde, hani özel sektör maliyetleriyle bizim maliyetlerimiz arasında tabii ki çok fark var. Belki yarı yarıya fark var. Veya bazen üçte bire bile düşebiliyor istenen ürünlere göre. Çünkü biz bunu biraz daha böyle devletimize hizmet amaçlı, afet bölgelerinde kullanılma amaçlı, hizmet amaçlı düşündüğümüz için zaten bakanlık bizim bakanlığımız. Burası da devletin resmi bir kurumu. Dolayısıyla önemli olan ülkemizdeki afetlere kabiliyeti artırmak, süratli kabiliyeti artırmak. Maliyetler bizim için teferruat. Ama tabii piyasanın çok altında mal ediyoruz. Şu anda zaten İçişleri Bakanlığımızla şeyimiz, protokolümüz var. Üretmeye devam edeceğiz. Tüm vilayetlere. Sayımız en son sayıda kaç sayı olarak Genel Sekreterimiz?
400 gibi bir
400 gibi bir sayı. Belki yani biraz artar, eksilir onun için. Ama tüm Türkiye'ye buradan üretim yapılacak. Hem de piyasa koşullarının çok altında bir fiyata. Tabii ki Tokat İl Özel İdaresi yönetici ve personelin emeğiyle olacak.
Tamam mıdır?
Sayın Valim, buradayız efendim.
Evet.